Türkiye Erdoğan sonrasına hazırlanıyor Ferit. Tekrar söylüyorum. Türkiye Erdoğan sonrasına hazırlanıyor. İşte bu Erdoğan sonrasına hazırlıkla ilgili olarak herkes konum alıyor. Konum alıyor kardeşim. Ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksın Ferit. Lütfen izleyicilerimize de paylaşmak istiyorum. Erdoğan'ın konuşması.
otuz bir Mart seçim sonuçları Allah'ın izniyle AK Partimiz için, davamızın geleceği için, Türkiye'nin istiklal ve istikbali için hayra tebdil olacaktır. AK Parti ve Cumhur İttifakı bu süreçten çok daha güçlenerek çıkacaktır. Bundan en küçük bir şüphe duymuyoruz. Sizlerden de asla yeyse yapılmama, sizlerden de asla yeyse kapılmamanızı, tefrikaya düşmemenizi, aramıza nifak sokmaya çalışan fitne odaklarına karşı uyanık olmanızı bekliyorum. otuz bir Mart seçim sonuçları Allah'ın izniyle AK Partimiz için, davamızın geleceği için, Türkiye'nin istiklal ve istikbali
Ferit niye verdim bunu ekrana? Dedim ya, Türkiye Erdoğan'sız sonra, Erdoğan'sız Türkiye, bakın prompter'dan okuyamıyor.
Prompter'ı bir kere prompter'ı takıldı.
Ve, ve en önemli,
Prompter'dan okuyamıyor mu yoksa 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 takıldı mı abi prompter? Onu anlayamadım ben.
hayır okuyamıyor Ferit. Dikkat et yüzüne iyi bakın, herkes dikkatli baksın.
Hımm.
Erdoğan sonrasına hazırlanıyor Türkiye. Onun için, onun için apayrı tartışmalar yaşanıyor.
Yalnız abi farkındaysan yüz hat yüz hatları yüz hatları, bakışı biraz hani yani sinirli gibi geldi, ürkütücü bir şey var.
Apayrı gergin gergin, çok sert. Hatta sol gözüne dikkat edin lütfen.
Neye ba neye abi?
Sol gözüne.
Bir daha versene abi. Bir daha ver bakalım şimdi ya. Bir şey var, bir gariplik hissettim ya.
Tamam, hemen vereyim.
Böyle biraz
Hemen vereyim. Tekrar vereyim.
böyle bir gecenin bu saatinde biraz şey oldu ya, ne ürkütücü gibi oldu ama neyse. Bir daha versin bakalım şey.
Deepfake mi diyor izleyicilerimiz? Deepfake değil arkadaşlar. <laughs>
otuz bir Mart seçim sonuçları Allah'ın izniyle AK Partimiz için, davamızın geleceği için, Türkiye'nin istiklal ve istikbali için hayra tebdil olacaktır. AK Parti ve Cumhur İttifakı bu süreçten çok daha güçlenerek çıkacak. Bundan en küçük bir şüphe duymuyoruz. Sizlerden de asla yeyse yapılmama, sizlerden de asla yeyse kapılmamanızı, tefrikaya düşmemenizi, aramıza nifak sokmaya çalışan fitne odaklarına karşı uyanık olmanızı bekliyorum. otuz bir Mart
Evet, eee
İletişim, da, İletişim Başkanı Fahrettin Altun görevinden alınacak.
Bakın e, bunu otuz bir Mart akşamı da söylemiştim yaptığımız yayında, depremler olacak AK Parti'nin içerisinde diye. Şimdi AK Parti'nin içerisinde Erdoğancılar ve İslamcılar kavgası başladı. Ee, İslami kanattan gelenler İslamcıların tasfiye edilmeye çalışıldığı ve Erdoğancıların e, parti içerisinde Erdoğan e, İslamcıları tasfiye etmeye çalıştığını ve Erdoğan'ı Erdoğan'a operasyon çektiklerine yönelik olarak tartışmalar yaşanıyor. Hep de e, şunun altını çizelim. Zafer olunca tartışmalar asla, yani o eleştiriler falan su yüzüne çıkmaz. Ama şimdi özellikle otuz bir Mart yenilgisi ortaya çıkınca partinin içerisindeki tüm tartışmalar ve birbirine çatışmalı olan grupların müthiş bir kavgasına tanıklık ediyoruz. Hem gazeteleri aracılığıyla yaşanıyor, hem sosyal medyadaki fenomenleri aracılığıyla ve trolleri aracılığıyla yaşanıyor kavga. Acayip bir şekilde hatırlayın, Yeni Şafak'ta eskiden Erdoğan'ın konuşma metinlerini yazan Aydın Ünal, Erdoğan eline bir tırpan, tırpan almalı ya da kılıç almalı, kelleleri uçurmalı diye yazı yazdı. Kısacası, kısacası önümüzdeki süreç çok büyük, çok büyük yol ayrımına gelinecek. Kimi siyasi liderler çöp olacak. Tekrar otuz bir Mart akşamı söylediklerimi söylüyorum. Kimi siyasi partiler kapanacak ve iki bin yirmi altı, iki bin yirmi altı tekrar söylüyorum, Türkiye'de yeni bir dönem başlayacak.
Ben
Ama şimdi size isterseniz başka bir tarihe bir notumu daha düşeyim Ferit.
Ben
Ee, Özgür Özel geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaptı. Dedi ki eğer dedi sahada bir penaltı olsa antrenör sahaya girip dedi penaltı atar mı? Hayır, atmaz. En formda iki oyuncusu kimse e, yani en formda oyuncusuna penaltıyı kullandırır dedi. Bizim de en formda iki oyuncumuz Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu dedi. Şimdi asıl tartışma şu. Önümüzdeki günlerde bir anayasa değişikliği gündeme gelecek. Anayasa tartışması gelecek. Mecliste bu anayasa tartışması çok büyük bir ihtimalle büyük bir mutabakatla geçecek. Bu anayasa tartışmasında soru, yani e, izleyicilerimize de sorayım, onlar da kendi aralarında tartışabilirler. Bir, başkanlık sistemiyle ilgili reforma gidilecek mi? İki, başkanlık sisteminde reforma gidilirken bu muhalefet partileri tarafından, AK Parti ve M H P tarafından kabul edilecek mi? Yoksa bugünkü iki bin on yedideki tek kişilik hükümet sistemi, ceberut sistem, Erdoğan üzerinden kurgulanan sisteme devam mı edilecek? Ve bu değişirse, şimdi daha işte bomba iddiamı gündeme getireyim ve Özgür Özel'in söylediği söz üzerinden gündeme getireyim. Eğer bugünkü sistem reforma tabi tutulursa Ve sistem revize edilerek Cumhurbaşkanlığı sistemi klasik bir eski sisteme dönüştürülür mü? Abdullah Gül dönemine dönüştürülür mü? Ve bu dönüştürüldüğünde başbakanlık yeniden devreye gelir mi? Ve bu olursa Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı, Ekrem İmamoğlu Başbakan olur mu? Sorun bu kadar.
Abi ben e, sana bu konuda bir cevap vereyim. E, bir, bir, e, başkanlık sisteminde, yani içinde bulunduğumuz şu anki sistemde bir e, revize olacak. Benim sana cevabım. İki, bu ya da, ya ol, olmasa bile gündeme gelecek. İki, gündeme geldiğinde hani sordun ya Devlet Bahçeli, M H P buna ne diyecek diye. Hayır diyecek. Bir çatışma. Evet, anlaşamayacaklar bu konuda. Peki hayır dediğinde ne olacak? Üç, ben de sana ek yapayım abi. Hatta senin de yorumunu alayım.
Van meselesine öyle bak işte.
Bir
Van meselesi onun onlardan bir tanesiydi. Ellerinde patladı.
El, aynen öyle ama üç, şimdi bir koz geliyor. Yani birilerinin cebinde Van varsa koz olarak, ama birilerinin de cebinde Sinan Ateş cinayeti var. Bak abi, o konuyla ilgili yakında yeni gelişmeler bekliyorum. Bilmiyorum sen bekliyor musun? Bak eşi çıktı. Eşi konuştu. Katilleri biliyorum dedi.
Katili biliyorum dedi ama açıklayamam.
Ayşe, Ayşe Ateş. A- Ayşe Ateş katilleri biliyorum dedi bak şimdi daha dün. Evet.
Ferit, bunu seçimler öncesinde sürekli söyledik. Sinan Ateş e, meselesi, davası bir turnusol kağıdıdır. Turnusol. Neden söyleyeyim? Çünkü e, Sinan Ateş cinayetinin emir vericileri çok büyük bir ihtimalle M H P Genel Merkezi'ndeler. İddialar açısından söylüyorum. Bakın M H P Genel Merkezi'ndeler. En önemli isimlerden bir tanesi Mersin Milletvekili. Ve Mersin Milletvekili dediğimde hemen Sedat Peker'e gitmek gerekiyor. iki bin bir yılında Sedat Peker Mersin limanlarındaki kokain meselesini gündeme getirmişti. Mersin onun için hiç çöpe atılacak bir mesele değil. O Mersin milletvekili milletvekili yapılmadı ama koruma altına alındı. Nasıl alındı? Hatırlayın lütfen. Devlet Bahçeli onu meclis danışmanı yaptı. Yani kontenjandan. Bahçeli'nin meclis danışmanı. Şeye aldı. Dokunulmazlık verdi. Sinan Ateş cinayeti aslında Erdoğan'ın M H P'yi kontrol etme konusundaki en önemli elindeki şeydir, silahtır. Hatta daha ileri gidelim.
Evet.
Süleyman Soylu'nun kuzeninin gözaltına alınmaya çalışılması Ankara Savcılığı tarafından, sonra Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından engellenmesi ve Süleyman Soylu'nun devreye girmesi.
O açıdan önümüzdeki günlerde hem anayasa tartışmalarıyla hem Sinan Ateş dosyasıyla daha ileri gidelim. Ayhan Bora Kaplan dosyası Ferit. Asıl kilit dosya.
Evet.
Çünkü Süleyman Soylu'nun kuzeni Ayhan Bora Kaplan üzerinden alınmak istedi. Şimdi bağlantı kuralım. Ayhan Bora Kaplan'la Sinan Ateş dosyası ortaktır Ferit. Çünkü Sinan Ateş cinayetinin tetikçileri Ayhan Bora Kaplan'ın çiftliğinde silah talimi yapmışlardır. İddialar açısından söylüyorum. O açıdan bu iki dava önümüzdeki Türkiye'nin nasıl şekilleneceğiyle ilgili kilit davalar.
Vallahi özellikle Sinan Ateş davası, tabii biz de şu anda dava süreci olduğu için o kadar da net şey yapamıyoruz bir taraftan. Sadece gündeme getiriyoruz mevzuları. Ama şunu söyleyebiliriz ki tüm Türkiye'nin şok olacağı e, bu konuyla ilgili olaylar yaklaşıyor diyebiliriz. E, birileri bu olayı siyasi bir koz olarak kullanma ihtimalleri yüksek ve o kozun da artık yavaş yavaş masaya yatırılması, kartların yeniden e, karılması e, yakındır e, diyelim. Bir. Diğer taraftan İletişim Başkanlığı ile ilgili önemli bilgiler verdi e, Ali abi. Onu biraz açalım. E, doğru, Erdoğan'ın en önemli hedeflerinden bir tanesi, ilk hedeflerinden bir tanesi İletişim Başkanlığı ve sosyal medya başta olmak üzere bazı troller olacaktır. Çünkü bak bunu her zaman söylüyorum. Bu, bu arada muhalefette de var. Yani muhalefetin de trolleri var. Ama tabii güç sahibi iktidar. Hep soruyorum. Bakın yerel seçim şu anda bitti değil mi? Allah aşkına bak bir gazeteci olarak, gazeteci olarak bunu soruyorum. Tırnak içinde bazı meslektaşlarım kimler kısa sürede zengin oldu, voleyi vurdu, belediye o bu şu reklam bütçe derken kazandı. Bakın kimler villada, havuzlu villalarda oturmaya başladılar. Birileri bu, bu konunun üzerine gitsin. Bu ülkede gazetecilik işte bizim gibi biz ne yapıyoruz? YouTube, mutup işte buralarda yapıyoruz. İşte az çok kendi yağımıza kavruluyoruz ama birileri öyle değil. Ve üstelik iktidarından muhalefetine maalesef sizin de destek verdiğiniz, sizin de ya bu doğrudur dediğiniz bazı tipler var ki aslında troll, tetikçi ve bu, bu, bu isimler birileri bu siyasi kavga, yerel seçim e, rantı, seçim rantı üzerinden çok büyük paralar kazandığı gazeteci ya da işte sunucu ya da işte bilmem ne e, seminer, söyleşi falan gibi muhabbetler üzerinden. Bu, bu, buralara girmek kolay değil. Ama girmek zorundayız. Ben mesleğim gereği bunu gündeme getirmek zorundayım yani. Ve araştırıyorum da. Bakın altını çiziyorum. Sadece iktidar değil. Muhaliflerde de var böyle tip. Yanaşma düzeni böyledir. Yanaşma düzeni. Yanaşırsın, paranı alırsın. Ama herkes seni sanır ki böyle şey değil mi? Yani demokrat, şu, bu işte falan. ak Parti'nin yanında ya da C H P'nin yanında. Öyle değil. Sistemde sorun var. Onun için buraya bir çomak sokacağını düşünüyorum Erdoğan'ın. Çünkü bazı troller zivanadan çıkmış durumda. Tabiri caizse.
İnanılmaz antipatikler, inanılmaz sallıyorlar. Kraldan çok kralcılar. Bakın kraldan çok kralcı tipler çıktı ortaya. Ya adam bir konuşuyor. Hele bir tanesi var. Futbolla ilgili falan da konuşuyor. Ulan sanırsın şey, devletin başındaki kişi ya da MİT'in başkanı. Ya kimsiniz siz? Ne yapıyorsunuz? Bu ülke nasıl bu hale geldi? Ama halk bunları görüyor. Halk bunları gördüğü için zaten oy vermedi. Büyük ihtimalle Erdoğan...
Üç tane video verebilir miyim Ferit peş peşe?
Ver, ver abi. Ver.
Sözünü tamamla öyle vereyim istersen. Erdoğan dedim.
Yok yani bu bu düzen değişecek diyorum abi. Bu, bu troll düzeni, bu bazı gazeteciler, kısa yoldan voleyi vuranlar kendince e, değişecektir. Çünkü değişmek zorundadır. Birilerinin sonu geliyor yani, evet.
Şimdi o trollerden bir gazeteci veriyorum ekrana.
Kaç tane il alacaktı oraya yazmışsınız? Niye yazdınız onu? Onu oraya niye yazdınız? Allah aşkına. Yeniden Refah Türkiye'nin hangi vilayetinde bir tane il alacak? Hangi vilayette bir tane ilçe alacak? Bir tane bak, bir. Bir tane Türkiye'de ne il alır ne ilçe alır. Ha burada söylüyorum. Onu boş yere yazmışsınız.
Şimdi bak bir tane daha veriyorum şimdi.
Adama bak kızıyor ya. Sana ne? Orada sunucu var ya. Sen misin şeyin e, kanalın sahibi? Bak hani üsluba bakar mısınız ya?
Diye bir öngörü var.
Ben
Bak iyi bak şimdi asıl olayı söyle. İyi bakın şimdi.
daha önce geçen hafta da söyledim. Bu hafta da tekrar söylüyorum. Kayıda girsin. Ben Murat Kurum'un açık ara kazanacağına kesin olarak inanıyorum.
Kaç kastın?
Açık ara.
Ne, ne? yedi sekiz puan.
Yani miktar.
İyi bak şimdi.
Ben daha önce de söyledim.
Takıldı galiba abi şu anda ama ama anlaşıldı.
sekiz puan.
Ben Murat Kurum'un sekiz puan
Yani miktarı.
Şimdi bir tane daha vereceğim.
İsrail ticaret yapıyor muyuz?
Evet. Şimdi bunları veriyorum ki ekrana anlayın.
Fatih Erbakan'ın iddiası bu.
Kimler? İyi bak.
Yapıyor muyuz? Algıyı söyle.
Yapıyoruz.
Tamam. Yapmıyoruzu kim söylüyor?
Biz söylüyoruz.
Biz kimiz?
Biz işte e, iktidarız diyelim.
İktidar söylüyor mu? Biz yapmıyoruz diyor. Kim söylüyor? Ben söylüyorum. Erem Şentürk söylüyor. Doğru mu?
Evet. Başka da kimse söylüyor. Abdurrahman söylüyor.
Biz söylüyoruz. Biz söylüyoruz bunu ya. Bir tane çıktı mı? Ee, Cumhurbaşkanlığı sözcüsü. Bu şarlatanlar bizi İsrail'e ticaretle eleştiriyorlar. İsrail'e ticaret iftirasını bulunanlar ispatlamazsa şerefsizdir. Biz ticaret falan yapmıyoruz deyip tak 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 rakamlar verdiler mi?
Yok, vermediler.
Bu sükût ikrardandır, kabul etmektir. Biz bu süreci yönetemedik.
Şimdi Ferit, bunu niye verdim ekrana? Önce söyleyeyim. Ee, bak üç tane görüntü verdim. Bu isimler, bu isimler. Bir tanesi tarihçi en son e, verdiğim. E, diğeri de bir gazeteci. E, şeyden, yeni e, Akşam gazetesinden. Şimdi şunu söyleyeceğim. E, bu isimler, adam ne diyor? E, İsrail'le ticaret yapılmıyor diyor ve küfürler ediyor. Ve bunlar özel troll adamlar. Tamam mı? Özel troll adamlar. Ve bu troll adamlar hepsi çöp oldular. Dikkat et. Çöp. İsrail'le ticaret yapıldığını bakan açıklamak zorunda kaldı. Dışişleri Bakanı kısıtlık getirdiğini açıklamak zorunda kaldı. Ve troll ordusu Türkiye'de ve gazeteler, iktidarın gazeteleri İletişim Başkanlığı tarafından kontrol ediliyorlar Ferit. Onun için ilk gidecek isim otuz bir Mart akşamı da söylemiştim, Fahrettin Altun. Şimdi Erdoğan'ın bugünkü bayram konuşmasını niye öyle verildi diye bakacaksınız meseleye. Ya şimdi akıl işi mi yani? Onu verir misiniz? Hatırlar mısınız? Bir dönem daha yapılmıştı aynısı.
Bir dakika abi, çok önemli bir yere geldin abi. Farklı. Yani o konuşma biliyorsun daha önce de uyurken şöyle uyumuştu ya, kafa gitmişti falan. Öyle servis etmişlerdi.
Evet evet.
Şimdi de diyorsun ki bu hani konuşamama olayı, şimdi de diyorsun ki bu konuşamama, konuşamama olayı hakikaten doğru montajlanabilirdi, kesilebilirdi.
Kesilmedi o görüntü. Kesilmeden servis yapıldı.
Niye öyle verildi?
Ferit, Ferit şunu söyleyeyim. Tekrar tekrar söylüyorum. Erdoğan sonrasına hazırlanıyor Türkiye. Ve göreceksiniz iktidarın medyası, ya en basitini söyleyeyim. Sabah gazetesi Özgür Özel'i küfür etmeden, hakaret etmeden, aşağılamadan manşet yaptı. Ve o manşetin, bak ekrana tekrar vereyim onu. İzleyicilerimiz görsünler, ne demek istediğimi daha iyi anlayacaklar. Mutlaka biliyorlardır. Eğer bulabilirsem. Evet. Bak. Bu manşet Sabahın açısından tarihsel bir manşet. Bakın, makama saygıdan asla taviz yok diyerek Özgür Özel'i Erdoğan'la ilgili konuşmasından dolayı baş sayfada manşete çektiler. Şurada bir tane Erdoğan haberi yok biliyor musun Ferit? Bir tane bak, sür manşette yok, ikinci manşette yok, sağ sütunda yok, sol sütunda. Özgür Özel'i kullanırken de Erdoğan'dan bir tane kullanmadılar biliyor musun? Bir tek haber bile. Yani Ferit, geliyor gelmekte olan sadece bu kadar.
<chuckles> Geliyor gelmekte olan güzel oldu.